Yapalım dedik sana.
Şahanesin, şahane.
Pelin'cim orada mısın hala?
Evet, buradayım.
Evet. <clears throat> Ee, oldu mu hiç? Başınıza bir şey geldi mi? İlk soru oydu. Yani bir e, sahnede çekimde mekimde falan falan falan.
Sahnede benim çok çok geldi.
Başka soru var mı?
Çok şey, çok şey geldi.
Başka sorum yok Beyaz.
<laughs>
Baya bunu sordum bitti diyorsun yani.
Evet.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol e, Pelin'cim.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim. Herkese selamlar, sevgiler burada. Tarkan'a buradan bir şey söylemek istiyor musunuz arkadaşlar?
Tebrik ediyorum.
Mutluluklar.
Ee, senin söylediğin gibi sevgiyle <laughs> e, onlara huzurlu, mutlu e, ve inşallah bir bebekleri de olsun, değil mi?
İnşallah. Biraz çekiştirelim isterseniz. Ee, bir dedikodu. Fanıyla evlenmiş diyorlar.
<laughs> Bence çok iyi yapmış, çok yakışmışlar.
Ben dedikodu yapmam Beyaz. <laughs>
Vay!
<laughs>
Adam olacaksın diyorsun bana yani. Ay Allah.
Çok yakışmışlar bence.
Fanıyla evlenmiş diyorlar. Doğru mu?
Bak bak.
Ha?
Sen evlenmez misin?
Fanımla.
Evet.
Ben deli misin ya? Ben evlenmez miyim? Ben bu gönül işi bu. Kiminle evleneceğin hiç belli olmaz.
Aynen öyle.
Gönül. Sen evli değilsin değil mi?
Değilim.
Değilsin. Fanınla evlenir misin?
Bilemem. Söylediğin gibi abi, yani aşk başka bir şey.
Aşk başka. Evlenmeyi düşünüyor musun?
Düşünüyorum yani, beraber yaşlanacağım birini bulursam.
Ha beraber deyince bir ödüm patladı. Evet pardon.
Yok abi, Allah.
Aradığın erkekteki özellikleri sormuşlardı. Bari sen ona belki var mı? Var.
Unutmamışsın.
Hayalindeki erkek nedir? Komik mi olmalı? Uzun boylu, hafif kilolu, mavi gözlü nasıl yani? Bir tarif et de, bir tarif et de herkes bir öğrensin canım.
Yani o Caner'in de dediği gibi işte <laughs>
Sırayla.
Nasıl geçiştiriyorlar görüyor musun? Hiç giremiyorlar konuya. Hep konunun etrafına dönüyorlar.
o konu olunca bir kık diye kalıyorsun ya.
Söyle ne olacak? Şöyle bir adamdan hoşlanırım de. Ne var bunda? Bak Tuğba'ya şimdi söylesem yağdırır buradan yani.
Vallahi yağdırırım.
Yağdırır yani. Her şeyi söyler.
E benim hoşlandığım adam zaten hayatımda olduğu için şu an hani e- evet.
Ha işte bak ha bize böyle bize böyle geleceksin yani.
<laughs> Öyle bir durum.
Evlilik falan yok değil mi Sabriyeciğim?
Heh. <laughs> Yok, düşünmüyorum şu an.
Sabriye sen bana mı gülüyorsun, benim sorulara mı gülüyorsun? Niye devamlı gülüyorsun sen? Hayır bir şey de söyleyemiyorum. Bir kodumu gideceğim yani de onun için ya. Devamlı gülüyor Sabriye maşallah ya. Allah hep güldürsün.
Amin.
Düşünmüyorsun şu anda.
Şu an hiç öyle bir düşüncem yok.
Peki mesela eşinin de kickboxçı olmasını ister misin?
Yok, hayır.
Değil.
Ben genelde sakin, efendi, <laughs> kibar erkeklerden hoşlanıyorum.
Kickboxçı mıydın? Beyefendi, kibar
Döveceğim.
Evet.
erkeklerden hoşlanıyorsun. Ne güzel.
Şu an işimle ilgileniyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.